Herkese merhaba, ben Ece, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok tatlı bir oyundan bahsetmek istiyorum. İsmi Farm Together. Telefonlarda oynadığımız çiftçilik oyunlarına çok benzer ancak az emekle çok kazanç elde edebildiğiniz, oyunun kendi içinde hem altın olarak hem de elmas olarak belirlediği para birimlerini yine oyun içerisinde az emek sarf ederek kazanabiliyorsunuz. Örneğin telefon oyunlarında bu işte özel içeriklere ait para birimi olan elmasları yine çok zor bir şekilde veya az az elde edebilirken burada altınla ekin ekip toplarken elmas olarak toplayabiliyorsunuz ki bence bu çiftçilik oyununda çok motive edici bir şey. Çiftliğinizi istediğiniz kadar genişletebiliyorsunuz. Paranız olduğu sürece arsa satın alabiliyorsunuz. Arsalar da yine elmaslarla satın alınıyor. Bu oyunun en güzel özelliklerinden birisi de yerler karelere bölünmüş durumda ve her bir kareyi editleyebiliyorsunuz. Onun dışında size yardımcı olması için bir traktörünüz var ve bu traktörle dokuz kareye kadar işlem yapabiliyorsunuz ki bu büyük ekin alanlarında çok işinize yarayan bir şey oluyor. Tek tek yapmaktansa traktör hem daha hızlı hem daha çok alana işlem yapıyor. Yalnız benzini var. Benzini bittikçe gidip benzinini alıyorsunuz. Daha fazla açıklamadan hadi hep birlikte oyuna başlayalım ve oyun içerisinde detaylıca konuşalım. Oyuna girdiğiniz zaman bu gördüğünüz otobüs istasyonunda oyuna başlıyorsunuz. Nerede kapatırsanız kapatın sizi burada başlatıyor. Bu görmüş olduğunuz size bahsettiğim traktörün benzin alanı. Buradan benzin alıyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz gibi benzin göstergesi doluyor. V tuşuyla istediğiniz yerde traktörünüzü çıkarabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Hem daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor hem de dediğim gibi daha çok yere işlem yapmanızı sağlıyor. Oyunda birçok kamera seçeneği var. Örneğin en yakın bu kadar yakına gelebiliyor. Onun dışında bir uzağı ve en uzağı bu şekilde kamera açıları mevcut. Gördüğünüz gibi ben e, bayağı bir ekin ekmiştim dün. Bunların her birinin tabii ki süresi var. Örneğin üzümler altı saatte olurken buradaki kuşkonmazlar bir gün boyunca ekili kaldıktan sonra büyüyorlar. Bunları yine traktör yardımıyla toplayıp yeni ekinler ekeceğiz. Hayvancılık da var. Böyle gelip hayvanlarınıza yemek verebiliyorsunuz. Ve örneğin tavuklar yumurtladığında böyle toplayabiliyorsunuz. Burası da yine traktörle daha kolay oluyor. Lama var, koyun var, inek var, domuz var. Çeşit çeşit hayvan var. E, ben bunları böyle bölerek koydum ama isterseniz siz daha farklı bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bunu tamamen kendiniz belirliyorsunuz. Balıklar var. Balıklar da Hasat edileceği zaman şu şekilde ok, olta ucu gözüküyor. Buna gelip space'e bastığınız zaman topluyor. Balıkları toplaması kalan bütün ürünleri toplamaktan daha kolay oluyor. Çünkü tek bir yerden bu kadar geniş bir alanı üst üste basarak toplayabiliyorsunuz. Arılar var. Arıları da kovanlara bu şekilde gelip toplayabiliyorsunuz. Bunlar traktörle toplanmıyor. Arıların tek kötülüğü bu. Traktörle toplayamıyorsunuz. Hepsini tek tek toplamanız gerekiyor. Meyve, sebze ve hayvancılık dışında bir de çiçekler var. Çiçekleri bir kere ektiğiniz zaman tekrar ekmeniz gerekmiyor. Sadece gelip hasat ediyorsunuz. Bu da traktörle şu şekilde toplanabiliyor. Çiçeklerin güzelliği tekrar ekmenize gerek kalmaması ama hasat süreleri çok fazla oluyor. O yüzden bir kere ekip, işte örneğin bu beş saat sonra toplanacak. Peki bu kadar ekini ektik, topladık. E, ne yapacağız, ne işimize yarayacak derseniz bu şekilde standlar koyuyorsunuz. Bunlar da yine elmaslarla satın alınıyor. Bu standlara gelip bastığınızda zaten sol alt tarafta ne kadar stok olduğunu da görüyorsunuz. Buraya gelip satıyorsunuz. Böylece deponuzda fullendiği zaman ekini topladığınızda boşa gitmiyor. Gördüğünüz gibi burada benim depo kapasitem ve ne kadar ekine sahip olduğum gözüküyor. Örneğin gidip sebze satmam gerekiyor ki sebzelerimi topladığımda boşa gitmesin. Geliyorum, burada dokuz kareye kadar toplayabiliyorum. Daha sonrasında tarlayı sürmeniz gerekiyor aynı bu şekilde ki yeni ekin ekebilirsiniz. Mesela buraya ne ekebiliriz? Bakalım. Tohumumuza da bakalım. Mesela meyve ekebiliriz çünkü yerimiz var, ya da tahıl ekebiliriz. Üzüm de ekebiliriz. Üzüm için de çok fazla yerimiz var. Bakalım. Mesela bu iki günde bize bir K kar ettiriyor. E, duruma göre ihtiyacımız varsa ve örneğin çok uzun süre girmeyeceksek böyle ekinleri tercih etmek daha mantıklı oluyor. Örneğin tekrar üzüm ekelim buraya. Hem fiyatı uygun hem de zaten çok fazla ekecek alanımız var. Tekrar dönüp dönüp aynı yerleri ekip biçmekle uğraşmamıza gerek yok. Buraya gelip balıklarımızı topluyoruz. Bu ekinleri sattığımız standlar dışında bir de böyle kendimize ev yapabiliyoruz. Bu tabi sınırlı oluyor. Çünkü şu şekilde pullar istiyor. Bu pullar da yine zor elde ediliyor. O yüzden istediğiniz kadar alamıyorsunuz. Örneğin şöyle bir çiftlik evi için on tane istiyor ki on tane yok, bizde hiç yok bundan. Bir tane çiftlik evi var, bir tane de ağaç ev var. Şu an ağaç evin önündeyiz zaten. Buna bu şekilde giriyorsunuz. İçeri istediğiniz gibi mobilya koyabiliyorsunuz. Ben bu şekilde olabildiğince az eşyayla döşedim burayı. Buraya gelip yemek yapıyorsunuz. Bu yemekler size örneğin sağ altta gördüğünüz gibi Kupon veriyor. Bu kuponlarla da yine ev için mobilya alabiliyorsunuz. Yani elmasın dışında bir de bu kuponlardan istiyor. O yüzden bu yemekleri yapıp kuponları biriktirmeniz eşyalar için çok önemli. Gelelim burada mesela otuz dakikada on dört verirken bu bir saatte yirmi veriyor. Sushi ben diğer evlere koyduğum için malzeme açısından bir de yaban mersinlik cupcake koyacağım buraya. Gerçi burada da gördüğünüz gibi yapılıyor aynısı. Yani burada yatıp böyle dinlenmenin aslında hiçbir işlevi yok. Tamamen A F K kalmak veya fotoğraf çekilmek için olan bir şey. Size bir katkısı olmuyor. Yine kapıya gelip çıkıyorsunuz. Gelmişken benzin alalım. Ee, bazı eşyaların hiçbir işlevi yok. Tamamen görsel amaçlı. Örneğin bu ahırların olduğu gibi. Ben bu şekilde buraya böyle bir aslında ahır olarak değil de sanki böyle bir yerleşim yeri gibi yapmak istemiştim. Burada da yine böyle piknik alanları, yaşam alanı yapmıştım. Çiçeklerimizi de toplayalım. Mesela bu altı saatte bir toplanıyor ve üç yüz para veriyor. Çok fazla değil aslına bakarsanız. Buraya da böyle üzümler için ambar koymuştum. Burada yine böyle hani şarap yapılıyormuş gibi olması için. Yine gelelim, sebzelerimizi sattık. Aslına bakarsanız en mantıklısı bu traktöre uygun bir şekilde ekim yerlerini ayarlamak ama ben onu yaparken çok dikkat etmediğim için bazen sıkıntı çıkarabiliyor bana. Buraya gelelim, yine üzüm ekelim. Burayı üzüm için ayırmıştım ben çünkü. Daha sonra kuşkonmazları da aynı şekilde toplayalım. Sanırım yeni bir güncelleme gelmiş veya ben uzun süredir oynamadığım için fark etmemiştim. Eskiden bu benzin inanılmaz hızlı bitiyordu. Örneğin full depoyla herhalde burayı iki kere falan yapmam gerekiyordu. Gerçekten çok hızlı bitiyordu ve çok uzun sürüyordu büyük alanları ekip biçmek. O yüzden şu an gerçekten çok memnunum. Buraya ne ekelim? Aloe vera mı eksek? yetmiş bir saatte kaç? dört saatte yetmiş. Yine çok fazla değil. üç saatte üç yüz k yaklaşık. Salatalık iki yüz k. kırk beş dakikada, ay iki yüz k diyorum. Ne kadar boldan söyledim. iki yüz gold diyecektim. Burayı da uzun süre ekmek istemiyorum. O yüzden zaten tahıl çok az. Bakalım. Uydurmuş olmayayım da, evet tahılımız az. O yüzden buraya tahıl ekelim. Bu arada mevsimlere göre ekebileceğiniz şeyler de değişiyor doğal olarak. O yüzden bazı ağaçları mevsimine göre toplayabiliyorsunuz. İşte bazı ekinleri mevsimine göre ekebiliyorsunuz. Buradan baktığınızda zaten kışın ve baharda mesela buğday ekebiliyoruz. Bunu kışın ve sonbaharda ekebiliyoruz fasulyeyi. Ekilebilir zaman kısmındaki sembollerden açıkça anlayabiliyorsunuz ne zaman ekebileceğinizi. Ve önemli olan mevsimi geçmeden ekecekseniz, mesela atıyorum buğday ekiyoruz. Kışın ve baharda ekebiliyoruz ya, yaz geliyor mesela, artık ekemiyorsunuz.
O yüzden tarlanın bir kısmı buğday ekili olabilirken ekemediğiniz kısmı öylece kalıyor. Yani zamanı iyi ayarlamanız gerekiyor. Burada da yine kuşkonmazlar var. Buraya da yine buğday ekelim. Mevsimi geçmeden. Mevsimleri de sağ üst kısımdan açıkça anlayabiliyorsunuz. Ne zaman biteceğini vesaire. Bu mesela kuru yemiş standı. Geliyoruz, satıyoruz ve bitmiş oluyor. Depoda boşu boşuna durmuyor. Hem topladığınız zaman para kazanıyorsunuz, hem buradan satış yaptığınız zaman. O yüzden buradan satış yapmanız da aslında çok önemli. Ee, bu şekilde kuyular var. Bu kuyuları iki dakikada bir topladığınız zaman size yirmi beş gold veriyor. Yani ilk başlarda mesela benim paraya sıkıştığım oluyordu. Çünkü hesaplamadan ekiyordum ekinlerimi ve bu kısmına para yetmiyordu. O zaman bu kuyulardan böyle topluyordum ve hızlıca para kasmış oluyordum. Tabii o zamanlar yetiyordu. Şimdi gördüğünüz gibi çiftliğimi çok genişlettim ve e, o kadar büyük arazi oldu ki bazı kısımlarını ekemedim. Buranın mesela yanı kapalıydı eskiden. Ama şu an sanırım bizim paramız yetmeyecek. Aa, şimdiden yüz yirmi elmasımız olmuş bile. Ben bunu bitirmiştim, elması kalmamıştı. Çünkü şu ileride gözüküyor mu bilmiyorum ama bir futbol stadı yaptım. Evet, burayı da tamamlamış olduk. Yani tamamen hayal gücünüze kalmış. Burada nasıl bir dünya yaratmak istiyorsanız o şekilde yapabiliyorsunuz. Zaten çok fazla para ve elmas biriktiği için yarım kalsa bile hemen sonrasında yapabiliyorsunuz. Mesela buraya ben böyle bir futbol stadı yaptım. Buraları aslında böyle güzel güzel çiçeklerle çevrilecektim ama tek kötülüğü işte bu taşları elleyemiyorsunuz. Bir de şu e, oyunun hazır yapmış olduğu sulara ve köprülere elleyemiyorsunuz. Onun dışındaki bütün kareleri düzenleyebiliyorsunuz. Benim işim aslında bu taşlar bozdu. Bu şekilde bir stat yaptım. Bu arada bunu arkadaşınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz. Zaten buradan oyundan çık dediğiniz zaman çiftlik aramaya götürüyor sizi. Çiftlik aramadan insanların çiftliklerine de dahil olabiliyorsunuz. Ve sizin çiftliğinize de birileri gelebiliyor. Onlarla böyle oynamak için aslında çok tatlı bir futbol stadı oldu. Arkadaşınızla da böyle çil çil sohbet ederken oynayabileceğiniz tatlı bir oyun. Onun dışında sizin çiftliğinize eğer siz izin verirseniz ekin de ekebiliyorlar, hasat edebiliyorlar veya görevlerinize yardımcı olabiliyorlar. Tamamen sizin ayarladığınız izinlere göre değişiyor. İnsanların neler yapıp yapamayacağı. Yine burada küçük ördeklerim var.
Bunlara bu şekilde yem veriyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi dün ben buraya bal kabağı ekmiştim. on dokuz saat kalmış bunların. Burada yine meyve standı var. Sebze standı var. Bunları sattığınız zaman gördüğünüz gibi elmas veriyor. Elmaslar gerçekten önemli çünkü güzel şeyleri elmaslarla alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel dekorlar var. Bakın zaten üstüne bastığınızda gösteriyor. kırka alıyorsunuz ama ürünleri sattığınızda on beş on beş size elmas veriyor. Hatta bu üzüm standından mesela alalım. Ama tabii yer yok, her yeri doldurduğum için. Buraya koyalım. Şuraya bir tane daha alalım. Bu şekilde gelip sattığımda bir tanesinin neredeyse parası çıkmış oldu zaten. Gelelim yine burayı toplamaya devam edelim. Daha önce Farming Simulator tarzı oyunlar oynadıysanız fark etmişsinizdir ki aslında lüks şeyler denebilecek, oyun zevkinizi arttırabilecek şeyleri, burada üzüm ekelim, almanız için gerçekten belli bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani uzun süre oynamanız gerekiyor ki o para biriksin. Örneğin oradaki iş aletleri olsun, araziler olsun, gerçekten oynadıktan sonra alabiliyordunuz. Burada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde biriktirebiliyorsunuz. Burada da bir sürü üzüm standı varmış mesela. Şu an oraya koyduğum standların parasını çıkardım mesela. Nereye ekmiştik? Buraya ektik. Ekelim buraya, bol bol satarız. Ee, bir de bazen bazı mevsimlerde değişik bitkiler, e, meyveler gelebiliyor. Bunlar hem görüntüleri çok hoş oluyor, hem de size ödülleri elmas olabiliyor, ne bileyim o, o kupon olabiliyor, size değişik getirileri olabiliyor. Onları da mevsim geçişlerini kontrol ederek ekebilirsiniz. Mesela şu an yok öyle bir şey. Yani burada gözükmüyor, alttan böyle bir anda çıkıyor. Mesela bunu ektiğiniz zaman, bu ağacı diktiğiniz zaman size iki elmas veriyor ve her kış bunu toplayabiliyorsunuz. Ben de mesela dört tane varmış bundan. Ağaçlar da yine aynı şekilde bir kere alıyorsunuz ve mevsimi geldikçe topluyorsunuz. Kolay kolay paranızı ve elmasınızı bitiremiyorsunuz. Ya benim gibi böyle kocaman bir stat yapmaya çalışmak için arazi alıp üstüne bir de oradaki bütün yanındaki çitler, şunlar yirmi sekizer elmas olduğu için on tane koysanız zaten iki yüz seksen ediyor ki bayağı ciddi bir elmas harcadım oraya. O şekilde bir şey yapmadığınız sürece kolay kolay elmasınız ve paranız zaten bitmiyor. Hayvanların yemleri biraz, e, maliyetli olabiliyor. Ekstra hayvanlar da pahalı. Hayvanlar da pahalı. Üstüne bir de, e, bir miktar yemine veriyorsunuz. Ay, mevsim geçmeden hepsini toplamamız lazım. Yemlerinden dolayı maliyetli olabiliyorlar. Ben ilk başlarda çiftliğimi çok fazla genişletmeden hayvancılığa da dalmıştım. Bayağı bir para harcadım hayvanlara. O yüzden bazen sıkıntıya düştüm.
Ama hiçbir zaman hani sıfıra düşmedi tabii ki param. Ama zaten kolayca ekinlerden onu telafi edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi meyve sebzeden hem goldunuzu hem elmasınızı bu şekilde karşılamış oluyorsunuz. Yolda daha hızlı gidiyor. O yüzden e, çiftliğe yol yapmakta fayda var. Kayboluyorum bazen gerçekten. Ezberleyemiyorum bir türlü. Mesela burada patlıcanlarım var. Burada böyle hani istediğiniz gibi karışık ekebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor tabii ki. Basit bir oyun. Mekanikleri de çok basit. E, tamamen zevkinize kalmış. Benim burada toplayacağım çok şey var. Bunların hepsine girersek bu video herhalde bir saati rahat rahat geçer. O yüzden hadi birlikte bir de başkasının çiftliğine gidelim. Bakalım başka insanlar ne yapmış. Çiftlik bul diyerek buradan çiftliğe açık insanlara bakacağız. Yoksa ismin Gizem mi? Aa, iki kişiler şu an. Beni atarlar mı acaba girsem? Hadi Gizem'in çiftliğine gidelim. Yine aynı şekilde otobüs durağında doğduk. Neredeler şu an? Ay ne tatlı bir sürü şey yapmış oraya. Aa, attı beni. Hayır ya da beni kapattı. Bilmiyorum. Gizem. Ayıp ettin. Çok ayıp ettin. Attı beni. Neyse. Nasıl bir ping? Mesela kimin çiftliğine girsek ben de hiç karar veremem. Babsi'nin çiftliğini deneyelim. Bir de bakalım atacak mı bizi? Yani ne var azıcık baksaydık Gizem. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Ne kadar güzel. Bir gün benim de çiftliğim böyle olacak Babsi. yüz doksan beş, on nokta doksan altı billion. <gasps> altmış bir milyon elması var. elli sekiz K o madalya mı artık ondan var. İstediği her şeyi yapabilir. Çok güzel. Benzinim yok ama sana bunları toplayamam. Mantarlara bakın. Çok güzel işte. Level ilerledikçe bunlar açılacak. Çok güzel. Bunlar ne mesela? Bunlar paket mi acaba? Hayır, her şey açık olduğu için. Neyi bunun adı? Raflesia. Sinek kapan. Raflesia ne ya? Çiçekte değil mi acaba? Ağaç değildir. Aa, dragon. <laughs> Ejder meyvesi. Frank soğanı. Şeker pancarı. Çok ilginç. Peki onun paralarını harcayabiliyor muyum acaba? Harcayabiliyorum sanırım. Happy Shark, Baby Shark. Raflesia'yı bulamadım. Değişik. Bu ne peki? Kedi otu. <gasps> Bunlar da çok güzelmiş. Oha! Ay pardon. Gördünüz mü? Bir tanesinden kırk sekiz K alıyor. Ha, benim seviyem yükseldi. Ben bunları toplayayım o zaman. Benim seviyemi yükseltiyorsa. Bu ne? Sulama sistemi var. İnanamıyorum. Ben de istiyorum. Çok güzel. Sanırım Çiftlik sahibinden ırgata dönüşeceğim bu çiftlik yüzünden. Buna bakayım. Mor nergis. Bu beş K mı veriyor? Evet, bu azmış. Bunun hepsini toplayamam artık. yüz doksan beş mi? yirmi beş K mı? Bir şey diyeyim. otuz yedi K mı? Çok mantıklı. Kesintisiz bir su yapmak ve her yerden onu toplamak inanılmaz mantıklı. Nereye kadar? Şuraya kadar. Buradan şöyle. Çok mantıklı. Ben de yapacağım. Burada öyle. Ay çok güzel. Kesinlikle çok mantıklı. Demek ki parayı böyle kasmış olabilir. Yani böyle sınırsız para hilesi gibi bir şey bu herhalde. Baksanıza otuz otuz yedi K. Sonsuza kadar balık topluyorum. Başarım falan ilerliyor. Bunu ben nasıl düşünemem? Ve de söyledim yani. Balıkları toplaması kalan bütün ürünleri toplamaktan daha kolay oluyor. Çünkü tek bir yerden bu kadar geniş bir alanı üst üste basarak toplayabiliyorsunuz. Ben de yapacağım kesinlikle bunu çiftliğime. Ben bunu sanırım toplayacağım bayağı. Bitmiyor. Şöyle elimi space'in üstüne koydum ve kendisi topluyor şu an. Sınırsız kaynağı var. Aa, bitti. Çok mantıklı ya. Burada tabii oyunun suyu olduğu için giremiyoruz. Yani burada dört. Şöyle dört desek beş arazi en az suyla kaplı. Ah, evine girdik. <gasps> Nasıl güzel bu? Ben de istiyorum. Bir de benim evime bakın ya. Oyunu sileceğim, baştan mı oynasam acaba? Gelmese miydik acaba buraya? Çiftliğimden utandım da biraz. Yeah. <laughs> Çok güzel. Aa, benzin mi bu? Wow, benzinim doldu. Şunları da toplayayım. Atları biraz ittiriyorum ama topluyorum yani. Ne kadar büyük ya. Umarım benim paramdan gitmiyordur ya. Sanki bunun parası hiç azalmıyor. Gerçi milyon, bilyon gözüküyor yani. Bir tanesi altmış yedi K. Wow. Gerçekten hayvancılıkta çok iyi para var ama yeme çok gidiyor. Desem ki abla gel benim çiftliği de böyle yap. Ne kadar sürede böyle yapmış olabilir ki? Tabii kim bilir nasıl çiftlikler vardır da. Sadece rastgele bir tanesine geldik. Gizem bizi attı ama. Gizem attı, daha güzel yere geldik. Teşekkür ederim Gizem. <gasps> Bu ne? Paskalya tavşanı. Mükemmel bir hayvan. Öyle bir tavşan yok ki. Paketli mi acaba bunlar ya? Bende yok çünkü. Yumurtalarına bakın, altın altın. Çok güzel ya. Ya beni atmamıştır Babsi. Kabul etmiyorum. Düşmüşümdür. Şef mi? Türk mü acaba?
Türk bir kız arkadaşımın çiftliğine gitmeyi tercih ederdim ama Babsi sanırım oyundan çıkmış değil mi? Umarım siz de en az benim kadar böyle rahatlamış hissediyorsunuzdur. Gerçekten böyle kafanızı boşaltmanıza yardımcı olacak. Aynı zamanda çok da uğraştırmayacak bir oyun. İstediğiniz malzemeleri hemen elde etmenize yardımcı olan, hani böyle deli gibi saatlerce oynamanıza gerek olmayan bir oyun. O yüzden eğer siz de böyle çıtır çerezlik bir oyun arıyorsanız bu oyunu tavsiye ederim. Oyun Steam'de mevcut. Ben Steam'den oynuyorum ve çok fazla indirebilir içeriği var. Şöyle bakarsanız dağ keki paketi, kereviz paketi böyle gidiyor. Uzay paketi bile var. Bu şekilde böyle bastığınız zaman sizi direkt Steam'e yönlendiriyor. Örneğin bu dört lira. Hani çok fazla paralara satılmıyor. Örneğin burada komple oyun otuz iki liraymış bu arada. Oyunu çıkardığınız zaman bütün paketler altmış bir lira ediyor. Yani toplamda doksan dört liraya full paket alabiliyorsunuz. Bütün eklentileriyle birlikte. Örneğin bu uzay paketi benim bayağı ilgimi çekti. Oksijen paketi. Evet, dediğim gibi oyun bu şekilde. Umarım size beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.